Yunanistan'ın en iyi marketi sadece Lidl değil aslında. Lidl Avrupa'nın birçok ülkesinde var olan bir marka. Ama Yunanistan'a ait marketler daha geniş ürün yelpazesine sahip. Masutis taze meyve sebze reyonu, çok çeşitli taze etlerin, peynirlerin yer aldığı şarküteri reyonu ve yüzlerce çeşitte dondurulmuş ürünleri ile alışveriş yapmaktan daha fazla keyif alabileceğiniz bir market diyebilirim. Lidl daha çok BİM konseptinde global markaların sınırlı sayıda yer aldığı bir indirim marketi. Ama Masutis ve Skleventis gibi marketler Migros gibi çok geniş ürün seçeneklerine sahip. Sadece gıda değil, ev eşyaları ve oyuncak bölümüyle de çok çeşitli ürünler bulabilirsiniz. Hemen hemen her şehirde de yer aldığını söyleyebiliriz.